Sevima'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün ekmek yapacağız. Diyeceksiniz ki ekmek yaptık. Ama şimdi sütlü ekmek yapacağız ve bu çok basit, çok pratik bir ekmek. Rahatlıkla çabucak yapabileceğiniz bir ekmek. Malzemelerimi hemen size sayıyorum. Çabucak yapabilece- yapabileceğimiz bir ekmek. Haydi birlikte yapmaya başlayalım. beş bardak unum var. Ama unumuzu her zamanki gibi mutlaka ölçülü koyacağız. Burada birer tatlı kaşığı tuz ve şeker, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir dolu dolu yemek kaşığı yoğurdumuz var. Şimdi süt de var, yoğurt da var. Sütte yumuşacık oluyor ekmeğimiz ama yoğurdu koyduk mu daha bir lezzeti farklı oluyor ve daha tok oluyor ekmek. Mutlaka daha çok beğeneceksiniz. Bu susam ve susam çörek otu karışık. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. İsterseniz hiçbir şey koymayın. Mayamız var. Maya bir tatlı kaşığı kullanacağız. Fazla değil. Bir de şurada bir yemek kaşığından biraz az çırpılmış yoğurdum var. Onu sadece ekmeğin e, üzerine süreceğiz. Şöyle iyicene çırptım. Pürüzsüz bir kıvam aldı. Bunu en son e, ekmeğimizi fırına koymadan önce kullanacağız. Şöyle çok hafif de bir sıvı yağ ayırdım ellerime sürmek için, hamur yapışmasın diye. Hemen yapımına geçelim. Hiç sizi fazla zamanınızı almayayım. Bir su bardağı ılık su, süt, bir su bardağı ılık suyumuzu koydum. İki dolu olmayan yemek kaşığı sıvı yağ. Şurada bir yemek kaşığı yoğurdum var. Onu da bir çırpalım. Tamam, şimdi de hemen mayamızı koyacağım. Evet, mayamız bir tatlı kaşığı dolusu, fazla olmasın. Toz maya. Eğer ki yaş mayanız varsa yarım paketten biraz az, ya yarım paket kafi. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker. Şimdi bunları iyice çırpıyoruz. Sütümüz ve suyumuz mutlaka ılık olsun. Bunu her seferinde söylüyorum ama e, maya daha iyi kendini gösterecek, daha olacak. Şimdi kapağını kapatıp on dakika bekleyelim. Tam on beş dakika beklettim ben. Şimdi şurada beş su bardağı unumuz var. Onu ölçülü bir şekilde yavaş yavaş koyacağız. Dolu dolu dört yemek kaşığı tepeleme bir su bardağı ediyor. Zaten biliyorsunuzdur.
Hafif karıştıralım önce. Kaşıkla, çırpıcıyla, spatulayla neyle istiyorsanız. Şöyle hamuru toparlayayım. Ben videomu kısa kısa gösteriyorum size. Fazla vaktinizi almak istemiyorum ama bu sütlü ve hafif az yoğurtlu çok çok lezzetli oluyor. Önemli olan hamurumuzu çok çok iyi karıştırmamız. Püf noktasını söyleyeyim. Çok çok iyi yoğurmamız ve çok çok iyi karıştırmamız. Mayanın daha iyi aktif olması için de süt ve su mutlaka ılık olacak. Bu şekil cıvıkken iyice karıştıralım. Şöyle uzayacak. Yavaş yavaş un ilavesine devam edelim. Ben de tam beş bardak un var. Bu şekil hamurumuzu toparlamaya başlayalım. Ben videomu yine keseceğim. Tekrar yoğurmaya başladığımda göstereceğim size. Evet, hamurumuz koyulaştı. Şimdi toparlama zamanı. beş bardak unumuz tam yetti. Lütfen rica ediyorum ölçüleri birebir yapalım. Yani tabii ki cıvık olursa bardağa göre değişiyor. Biraz daha un ilave edersiniz. Kuru olursa da hafif suyundan. Şimdi şurada beş bardak undan kalan bu. Onu da güzelce sıyıralım. Kalmasın dibinde. Unumuzu hemencik yoğurmaya başlayalım. De tekrar söylüyorum, yumuşacık bir hamur olacak. Şöyle elimize yapışacak. Hamurumuz ne kadar yumuşak olursa ekmeğimiz o kadar puf puf olur. Mutlaka deneyin. Çok pratik, çok basit. Yani yapmamanız mümkün değil ve evde herkes bayılacak. Evet, şu şekilde iyice toparladık. Şimdi hafif elimi yağlıyorum. Yağlıyorum ki elime yapışmasın. Yani tertemiz yapalım şu şekilde.
Yumuşacık şöyle ele yapışan bir hamur olacak. Kesinlikle istedikçe un vermeyin. Çünkü bu daha çok un alır. Bir bardak daha un alır. Elimizi yağlayıp hamuru güzelce yoğuruyoruz. Siz zaten yoğurdukça toparlayacaktır. En son şöyle en altı da toparlamak amaçlı elimizi de kurtaralım. Çok hafif bir un serpip şu şekil kapatıp aynı bu şekil bir beş dakika dinlendireceğiz. beş dakika sonra kabı yağlayıp mayalanmaya bırakacağız. beş dakikada böyle dinlendirelim. Evet, hamurumuz oldu gibi. Şimdi elimi hafif bir daha yağlıyorum. Şöyle hamurumu da yağlıyorum. Ters çeviriyorum. Burasını da yağlıyorum. İsterseniz masanın üstüne çıkarıp masada da yapabilirsiniz ama ben gerek görmüyorum. Sadece yoğurmak değil. Şu şekil katlıyoruz. O kadar. Evet, şu hamurumuzu şöyle yüz yuvarlak yaptık. Bir daha şöyle kabın etrafını yağlayalım. Bu şekil bırakalım. Üzerini de örtelim. Sıcak bir ortamda. Aceleniz varsa yüz elli derecede ısıtılmış fırında başka bir kaba tabii tepsiye koyarak örterek bir on beş yirmi dakikada mayalanır. Ama aceleniz yoksa sabah mesela erken kalktınız, ilk bunu yapın. Hamuru yoğurup koyun, bir saat sonra hamur iki katına çıkmış olacak zaten. Şimdi örtelim kalın bir örtüyle. Bir saat mayalanmaya bırakalım. Evet, bir saat kadar geçti. Hamurumuz çok güzel oldu. Şöyle hafif ele yapışan bir hamur. Şimdi çok az un serpiyoruz. Altı da üstte de böyle. Hafif toparlıyoruz onu. Sadece dıştan içe doğru. Biraz daha un serpelim. Pürüzsüz olana kadar. Masamıza alalım şimdi hamurumuzu. Şöyle. Evet, çok güzel bir hamur oldu. Şu an yapmanız gereken sadece bu hareket. Çok az masamız kaygan olduğu için yapışmasın.
Pıt pıt diye sesler geliyor hamurdan zaten. O tamamen olmuş demektir. Elimizi hafif unlayalım. Çok güzel bir hamur oldu. Şimdi onu şöyle rulo haline getiriyoruz. Yuvarlak. Hafif bastıra bastıra. Şöyle masaya vura vura. Tam ikiye böleceğiz. İki ekmeklik olacak. Şimdi şu şekilde iyice bastırıyoruz. Bakın şurada şişmeler var. Hamur harika bir şekilde gelmiş. Tam ortadan ikiye bölüyorum. Hamurumuzu ikiye böldük. Şöyle elimizi, sadece elimizi yapışmasın. Şu yapışan yerlerini unla toparlıyoruz. Kesilen yerler öyle yapışıyor. Şu şekilde rulo yapıyoruz bunu. Pardon, açıldı. Şöyle biraz kenara alıyoruz. Aynı işlemi bunda yapıyoruz. Şu uç kısımlar yapışmasın. Bu işlemi yaptığınızda içeride gözenekleri çok güzel. Yani şahane bir ekmek oluyor. Ne fazla anlatmayayım, kendiniz görün. Evet, bu şekilde iki tane ekmeğimiz olacak şimdi. Biraz daha yuvarlayalım. Şunu da yuvarlayalım. Şimdi ekmekleri tepsime alıyorum. Evet, ekmeğimizi tepsimize koyduk. Şöyle. Şunu şu şekilde yapacağım. Tepsi mayasına bırakacağımız ekmeği fazla sağa sola yayılmasın diye. Aslında iki tane yağlı kağıtla ayrı ayrı koyabilirdim. Unuttum. <laughs> Siz iki yağlı kağıt ayrı ayrı şöyle tutabilirsiniz ki fazla hamur kendini yaymasın. Şimdi bu şekilde <clears throat> bir yirmi dakika kadar mayalayacaksınız. Ilık fırına koyup da on dakika dursa da yeterli. Bıçağım fazla keskin değilmiş maalesef. Yanlış bıçağı almışım. <laughs> Kusura bakmayın. Ama kabarınca hepsi düzelecek.
Hepsi düzelecek bunların, hiç sorun değil. Şimdi şöyle çırptığımız yoğurt var. Onu koyu bir şekilde bol bol sürüyoruz. Nar gibi kızaracak. Her tarafını sürüyoruz. Hem kurumayacak. Evet, şimdi ben fırınımı yüz yirmiye o civarda yüze getirip on dakika bekleyeceğim. Sonra normal iki yüze getireceğim. iki yüz derecede yarım saat pişecek. Evet, şimdi de tamamen isteğe bağlı susam ve çörek otu. Ben birine sadece susam koyuyorum. Hiçbir şey koymasanız da olur. Yoğurdu var üstünde, çıtır çıtır olacak. Buna da karışık. Şöyle bol bol koyalım. Evet, şimdi on dakika yüz derecede, sonra yarım saat iki yüz derecede pişiriyorum. Evet, ekmeğimiz pişti. Şöyle bir havluyla bir on on beş dakika beklettik. Şimdi ekmeğimizi dilimleyelim. Ekmeklerimiz çok çok güzel oldu. Şöyle. Biraz soğuttum ama hala çok sıcak. Altları harika pişti. Çok kolay. Eğer yağlı kağıdınız yoksa tepsiye hafif bir mısır unu serpseniz de hiç yapışmaz. Şimdi ekmeklerimizi dilimleyelim. Şimdi ekmeğimizi dilimlere ayıralım. Şöyle. Harika. Çok çok güzel olmuş. Yumuşacık. Şöyle birkaç dilim daha keselim. Çok sıcak, hala ellerim yanıyor. Size gözenekleri nasıl harika olmuş göstereyim duman üzerinde. <laughs> Ekmeğimiz muhteşem oldu. Nefis görünüyor. Yumuşacık. Puf puf bir ekmeğimiz oldu. Mutlaka yapın. Harikulade, mis gibi kokular. Lütfen bu tarifimi deneyin. Sütlü ekmeğimiz çok çok güzel oldu. Umarım yaparsınız ve beğenirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz eğer beğen butonuna tıklayınız. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden yapacaklar için afiyet olsun diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.